İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Bu videonun adı Mlp Presents. Arkadaşlar bu film iki bölümden oluşuyor. Oyuncak tanıtımı videosu gibi olacak. Evet, hemen başlayalım. Şimdi Applejack. Evet arkadaşlar, böyle bir Applejack aldım. Artık önce bir tanıtayım. Böyle kağıdında My Little Pony, Friendship is Magic. 3 yaş üzeri. Burada Hasbro'da, sonra burada Pony var. Şurada böyle şey var. Sonra yazıyor www.icon.com www.mylittlepony.com. Evet, böyle. Şimdi açalım arkadaşlar vakit kaybetmeden. Çünkü çok heyecanlıyız bu pony'i de açmak için. Arkadaşlar aslında burası yırtıktı, bir yırtık. Ben aslında yapmadım. Evet böyle. Hemen açalım. Evet arkadaşlar, böyle bir pony. Oy Allah. Çıksana. Hatırladığınız gibi arkadaşlar bundan bizim trollemizde vardı. Evet. Ayağında böyle bir şey var. Bunu çıkaralım. Ay. Evet, böyle altında deliği var ayağının. Saçını bozmayacağım. Evet, bozmayacağım. Kuyruğunu da bozmayacağım. Evet. Saçı böyle. Böyle kaşı böyle küçücük, böyle hafiften çizmişler. Gözleri yeşil ama ela rengine benziyor. Nedense hep bütün ponilerin gözü ela rengi gibi. Evet, böyle 3 tane elma sevgi işareti için. Evet arkadaşlar, böyle, vücudu turuncu. Evet, böyle ponimiz. Umarım arkadaşlar bu ponimizi de beğenmişsinizdir. Evet. Ben de bu kanalın bir ponisi olmak... Ben de bu kanalın bir ponisi olduğuma çok seviniyorum. Ben de çok seviniyorum. Hadi ben sana ortalığı göstereyim. Arkadaşlar lütfen ikinci bölümü izleyin. Çünkü büyük set karşınızda olacak. Hadi Ya ortada göstereyim. Size önce bir böyle göstermeden böyle bir göstereyim. Cutie Mark. Cutie Mark Magic. Cutie Mark Magic. Büyük bir set gibi. Bilmiyorum. Hadi. Ben sana ortada göstereyim. Hadi. Abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi asla ve asla unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.